Hocam ikisini nasıl ayırt edebiliriz? Yani akılla mı biz şimdi bunları yoksa iman nurunun, yani bunun arasındaki farkı biz kendimizde nasıl, mesela burada geliyoruz sizden Fütuhat-ı Mekke'yi ve dinliyoruz. Ben şimdi burada benim akıl yoluyla mı, bu mutlaka aklın payı da var ama yani iman tarafını ben nasıl benim imanımı, nurunumu arttırdığımı ve oraya da nasıl bir etkisi oldu, nasıl ayırt edeceğim, nasıl anlayacağım?
Eyvallah. Şimdi akıl yoluyla gitmekten esas eleştirdiği, kınadığı bölüm tamamen felsefecilerdir. Yani akıl yoluyla hareket eden felsefecileri kınıyor. Ama biz Müslümanlar içerisinde de akıl yoluyla meseleye bakanlar yok mu? Var tabii. Olmaz mı? Yani imanda o sağlam, kuvvetli bir iman nuru olmasa da bazı Müslüman kesim içerisinde meseleyi tamamen akıl yoluyla yorumlamaya çalışanlar var. Nasıl? Günümüzde bunlar çok fazla. İnsanları kendileri saptıkları gibi saptırıyorlar da. Yani şöyle ifade ediyorlar günümüzde. Efendim Kur'an-ı Kerim şu güne kadar yanlış anlaşılmış. Siz yanlış biliyorsunuz. Orada o ayette öyle denmiyor, şöyle deniyor diyor. 1400 senedir gelmiş bütün ehlullah. Hepsi yanlış anladı. Bizim aklı evvellerden 3 tane adam çıkıyor. İşte hadisi de zaten saymıyorlar. Onlar da zaten uydurma olabilir, şu olabilir, bu olabilir diyorlar. İşte Kur'an'da Allah bize şunu söylüyor deyip ve bunlar ilginçtir, bir kısmı da tamamen meal üzerinden hareket ediyor. Yani hatta şöyle diyenleri bile var. Yani Kur'an bize yeter. Açarım meali, okurum. Allah ne dediği apaçık ortada. Hiç kimseye bir ihtiyacım yok. Hiçbir hocanın öğretmesine, bilgi vermesine ihtiyacım yok. Kur'an'ı okur, ona göre de amel ederim. Bakıyorsun adama, ne amel ediyorsun? Amel de yok. Nasıl amel ediyorsun sen namaz? Namaz nerede diyor. Hani ne namazı?
Yazmıyor.
Kur'an'da var mı namaz? Yok ki diyor. İşte böyle akılla hareket edenlerden kastettiğimiz bunlar. Bunlar tamamen sapmışlar ve kendilerine uyanları da saptırmaktalar. Yani Kur'an'a akıl yoluyla bakmaktalar. Bakın bizim dinimiz nakil dinidir. Akıl dini değil. Bazen bu hatayı bazı hoca efendiler de yapıyor. Diyorlar ki dinimiz akıl dini. Hayır efendim, dinimiz akıl dini değil, nakil dinidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den gelen nakle göre biz inanır, iman ederiz. Önce iman esastır. Getirdiği iman esaslarını hemen akıl cetveline vurup da dur ben bir aklımda tartacağım şimdi. İman edilir mi edilmez mi diyemezsin. Zaten iman budur. Gayba iman edilir. Dolayısıyla Hazreti Ali'nin bir sözü vardır. Eğer dinimiz akıl dini olsaydı mesin, ayağa giyilen mest var ya, mestin üstü değil altı meshedilmesi gerekirdi diyor. Hadi buyurun. Doğru. Kirlenen yere altı yürüyorsun. Niye mesin üstü meshediliyor? Demek ki dinimiz akıl dini değil. Şeriat bazen aklın anlamadığı emirleri, hükümleri verir bize.
Biz burada hikmetini o an bizim dar aklımızla anlayamayız. Aklımız kirli, bozuk, dar. Peki bunları anlamak için ne yapmamız gerekiyor? Aklımızı aklı selim yapmamız gerekiyor. Aklı selim nasıl yapılır? Aklı selim nedir? Selamet bulmuş akıl. Yani bu dar kalıplarından bu aklı kurtarmakla mümkün. İşte onun için de ilimde derinleşmek gerekiyor. İlimde derinleştikçe iman nuruyla birlikte Allah insana bir görüş verir. O görüşle artık aklı selim olur bu akıl. Ve aklı selim akıllı insanın üstündedir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de dahi Allahu Teala insanları üç mertebeye ayırmış. Kur'an'ı anlamada ayet var. Burada akledenlere örnekler vardır diye ayet var. Başka bir ayette bunu ancak derin akıl sahipleri anlar diyor. Bakın akledenlerin üstünde derin akıl sahipleri. Başka bir ayette bunu ancak kalp sahipleri anlar diyor. Üçüncü mertebede kalp sahipleri. Demek ki insanlar akıl sahibi, Kur'an'ı anlamakta. Akıl sahibi, derin akıl sahibi ve kalp sahibi olmak üzere üç sınıf var. Dolayısıyla derin kalp sahipleri bunların hepsinin anladığını anlarken akıl sahibi ne derin akıl sahibinin anladığını anlar ne kalp sahibinin anladığını anlar. Dolayısıyla biz burada bu ilimlerle iştigal ederken bizim akıl yoluyla bakıp bakmadığımızın ölçüsü, terazisi gene belli bir ilmi birikimle ortaya çıkar. Yani kendi kendimizi tartacaksak. Eğer bir rehberiniz varsa zaten rehberiniz size burada akılla hareket ediyorsun der, uyarır. Rehberiniz yok da siz ilimle iştigal ediyorsanız rehber bulana kadar o zaman da ilmin terazisiyle bakmak lazım mevzuya. Bazı mevzular vardır ki akılla anlaşılmaz. Özellikle hakikat alanı denilen alan. Burayı akılla hiç anlaşılmaz. Tasavvuf ehli onun için demişlerdir ki, hatta Mevlana Hazretlerinin sözü de vardır. Bu yola akılla çıkılır, sonra akıldan çıkılır. Tasavvuf ehli demişlerdir ki, belli bir yere kadar akıl bineğiyle gidersin, sonra o binekten inip kalp bineğine binersin. Kalp bineğine binmeyen hakikat meydanına çıkamaz. Çünkü oralar akılla anlaşılmaz. Hangi akılla? İşte o şartlanmış akılla, dar akılla o alan anlaşılmaz. Aklı aklı selim etmek gerekir. Kalp bineği denilen yerde aklı selim denilen şeyin karşılığıdır yani. Nasıl aklı selim diyoruz? Selim olmuş akıl, arınmış. Bununla birlikte bir de aklı tasavvufçular ikiye ayırmış. Aklı maaş, aklı maat. Yani bir dünyalık akıl, bir de Allah'ı bilmeye yönelik akıl. Ahiret aklı. Allah'ı bilmeye yönelik ilimlerle ilgili akıl. Dünyayı bilmeye yönelik akıl herkeste, dünyada yaşayan herkeste olur.
Olabilir. Üşüdüğünde üstüne elbiseni giyinmen, acıktığında yemeğini yemen gibi. Bunlar hep dünyalık akıllardır yani. Dünya menfaatlerini devam ettirebilmen için gerekli olan Allah'ın kuluna verdiği akıl seviyesidir. Ama Allah'ı bilmeye yönelik akıl ayrı bir şeydir o. O Allah kime nasiptar ettiyse o kul onda açığa çıkar. Evet.
Sayfa 95.